Kapalı çocuklar, deminki gibi. Söz almak isteyen sağ tarafta üç nokta olan yere tıklıyor. Orada e, el kaldırıyor, parmak kaldırma işaretini tıklıyor. Mikrofonunu açarak konuşuyor. Yoksa e, ne söylediğim anlaşılmaz, sizlerin de ne söylediği anlaşılmaz. Özellikle dış ortamdan gelen seslerden çok fazla etkileniriz. Hayat bilgisi dersi işleyeceğimizi söylemiştik az önce. Üçüncü ünitedeyiz. Ünitemizin adı Sağlıklı Hayat. Ve burada ilk konumuz kişisel bakım. Ekran görüntüsünü biraz e, büyütelim. İşte yaptım. Evet, yeni katılanlar oluyor bu arada. Nereye gitti? Hı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam.
Okulumuza da hoş geldiniz ayrıca.
Hoş bulduk.
Çocukların kameraları açılmıyor ya.
Hocam vallahi herkesin kamerası açık.
Burçin, Burçin'cim seni göremiyorum ben.
Hocam benim kameram yok ya. O Burçin'den ses bile gelmiyor, açık.
Evet çocuklar, ekran geldi mi?
Evet. Evet hocam.
Tamam. Ee, resim görüyor musunuz orada?
Evet hocam. Evet hocam.
Tamam, güzel.
Hocam. Heh. Biz yakınlaştırabiliyoruz kendimiz.
Tamam, güzel. Evet. Şimdi çocuklar, e, geçen sefer sizinle e, organ bağışına kadar gelmiştik. Fakat organ bağışını öğrenememiştik.
Evet.
E, organ bağışından itibaren konularımızı anlatmaya devam edeceğiz.